Herkese merhaba arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere burgerswap borsa kullanımını anlatacağım. Yine bilgi dolu bir video olacak. Hani piyasada pek bulunmayan detayları anlatmayan bir video olacak. Dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Burgerswap'ın nasıl kullanılacağını anlatacağım. MetaMask'ta BurgerSwap'a bağlanacağız. MetaMask'a nasıl Binance Smart Chain ağını eklemeyi göstereceğiz. İşte Binance Smart Chain ağı nedir bunu konuşacağız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. BurgerSwap bir DeFi borsasıdır. Yani merkeziyetsiz finans dediğimiz olayın ta kendisidir. Arkadaşlar DeFi'lar şöyle çalışıyor. Genel olarak DeFi'ların çalışma mantığını anlatayım. Entelektüel bir bilgi birikimi olsun sizin için de. Arkadaşlar DeFi borsası şimdi merkezi borsalar gibi herhangi bir işte cüzdanları, havuzları yok. Onun yerine işte siz kendi cüzdanlarınızla mesela MetaMask bir kendi cüzdanımdır. Benim yazılım cüzdanımdır. Borsada değildir yani. Kendi cüzdanlarınızla bağlanıyorsunuz. Oraya işte likidite sağlıyorsunuz. Örnek veriyorum ben BNB ve Burger aktarıyorum. Sonra işte aynı zamanda bir şey takas zinciri mesela ben BNB'lerimi işte örnek veriyorum kaç tane mesela BNB'lerimi ben Burger'a burada çevirebiliyorum. Takas dediğim zaman işte diyor ki şu kadar 16.40 işte 0.30 BNB için 16.43 BNB şey alırsın, burger alırsın diyor. İşte diyor ki 0.010 yani %0.01 değer kaybedersin diyor. İşte likidite sağlayıcı ücreti de şu kadar olur diyor. Şimdi bizim hedefimiz burada likidite sağlayıcı ücreti. Yani biz bu parayı kazanmak için nasıl kazanacağımızı anlatacağım size. Likidite sağlayıcısına bakacağız. Biz bu havuza likidite sağlayacağız. Yani bu işlemin hızlıca gerçekleştirilmesi için biz bu havuza BNB ve Burger aktaracağız. Bu sayede şu işlem ücretleri bize gelecek. Yani bir nevi sermayecilik diye düşünebilirsiniz. Proof of stake diyebilirsiniz hani. Yani ben varlık bulundurduğum için oradan kar oranı alıyorum. Güzel bir şey. Hem Burger'ın ve BNB'nin fiyatı artınca elinizdeki varlığın değeri de artıyor. Şöyle düşün mesela 200 Burger aktardım. İşte 3 tane de BNB aktardım ya. Bu hep aynı. İstediğim zaman çekebiliyorum bunu. 200 Burger ve 3 BNB'mi. Aynı zamanda da buradan gün ve gün şu havuzdan gün ve gün şey üretiyorum. İşte burger üretiyorum. Buna bakacağız. Şimdi Binance Smart Chain ağında kullanıyorum ben. Mesela yaklaşık 7 gün önce bir şey atmıştım. 0.017'den bir miktar burger aldım demiştim. BurgerSwap aynı zamanda Pancake Swap tarzı Binance Smart Chain'de çalışan bir DeFi projesidir. Yani yield farming dediğimiz verim hasadı yapacağız arkadaşlar. Video hazırlayacağımı da söylemiştim. Videoda bugüne kısmetmiş. Bu burgerlar zaten %10 ile %12 arasında arttı aldığım fiyattan beri. Bunun bir miktarını, hepsini değil, BurgerSwap'a aktarıp şey yapacağız. Farming'e başlayacağız. Şimdi çok daha uzatmadan videoyu başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar MetaMask'ın Chrome eklentisini kurmanız gerekiyor. Google'a MetaMask Chrome yazarsanız buradan kurabilirsiniz. Kurarken hani şeye dikkat etmeniz lazım. Size 12 tane yanlış hatırlamıyorsam şey verecek.
Anahtar kelime verecek. Onları bir yere saklamanız lazım. Yoksa başka bir yere tekrar kuramazsınız. Bu cüzdan sizin her şeyiniz arkadaşlar. Bu borsaya para yatırırken, para çekerken hep bu cüzdanı kullanacağız. O yüzden bu cüzdan sizin bu saatten sonra her şeyiniz oluyor. YouTube'da MetaMask nasıl kullanılır videom var. İnceleyebilirsiniz. Bunu öğrenmeniz lazım en başta. Bunu öğrendikten sonra arkadaşlar MetaMask normalde şurada mainnet Ethereum ile kurulu olur. Fakat bizim Binance Smart Chain'i kurmamız lazım. Ben daha önce kurdum ama yine de nasıl kullanılacağını anlatacağım. Nasıl kurulacağını anlatacağım. Şöyle arkadaşlar Extend View diyelim. Daha geniş çerçeveden bakalım. Şimdi Binance bununla ilgili açıklamış zaten. Nasıl MetaMask'a nasıl Binance Smart Chain'e ekleyebileceğinizi. Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Özel RPC diyorsunuz, tamam mı? Şurada işte bakın Network Name, New RPC URL, Chain ID, Current Symbol, bir de Block Explorer URL diyor. Tamam mı? Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 tane değişken var. Bunu aşağıda size şu sayfanın linkini bırakıyorum. Binance Smart Chain bunu açıklıyor zaten arkadaşlar. Nasıl MetaMask'ı Binance Smart Chain'e bağlamanın nasıl olacağını anlatıyor. Bak konfigürasyon ayarlarını bahsetmiş. İşte diyor ki Network Smart Chain yazıyorsunuz. O RPC URL'ye bunu yazıyorsunuz. Chain 56, sembole BNB, blok işte Explorer URL de bu arkadaşlar. Şu bilgileri geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman şurada artık Binance Smart Chain gözüküyor. Yani şuraya tıkladığınız zaman artık Binance Smart Chain seçeceksiniz. Artık biz normalde Ethereum içindir bu MetaMask ama artık biz BNB ile de kullanabilmeye başlıyoruz bunu. Öyle söyleyeyim. Şöyle tekrar dönelim. İşte burada önce arkadaşlar ilk yapmanız gereken bu MetaMask'ı kurmak olacak. Ben borsaya genel bilgi verdim. MetaMask'ı kurduk. Sonrasında bu siteye girdiğim zaman ben sitenin linkini de açıklama kısmında bırakırım. Burgerswap'a girdiğiniz zaman hemen cüzdana bağlanmak isteyecek. Orada şurada sağ üstte cüzdana bağlanacaksınız. Orada MetaMask'ı seçeceksiniz ve onay vereceksiniz. Hepsi bu kadar. Bunu onay verdikten sonra arkadaşlar önce buraya işte Burger ve BNB stake edeceğim. Yani havuz likidi de sağlayacağım. Fon sağlayacağım. Ki bu fonla da işte bu BurgerSwap hemen al satlar yapsın ve oradan da işte Burger Swap'ın amacı ne? Bir, burger'ın değerini arttırmak. İki de kendi işlem ücretlerinden faydalanmak. Şimdi ben bunu arkadaşlar BNB ve Burger ekleyeceğim. Bunun için arkadaşlar şeye geliyoruz. Binance'a geliyoruz. İşte dediğim gibi ben Binance'dan almıştım. Eğer Twitter'dan da beni takip ederseniz mesela %10 %12 kârdasınız daha şimdiden. Ki aynı gün 1 inç token da paylaşmıştım. 1 inch token'ı. O da yaklaşık neredeyse 2,5 katına çıktı o günden bugüne. Şimdi arkadaşlar eğer Binance'a üye değilseniz size aşağıda %10 komisyon referans indirimi sağlayan, yani %10 komisyonunuzdan %10 daha az ödeyeceğiniz bir referans linki bırakıyorum. Oradan üye olabilirsiniz Binance'a. Şimdi burada burger çekmek için arkadaşlar çekmeye geleceğiz. Burger. İşte burger alıcının burger adresi. Şimdi buralar dikkatli olmanız lazım. MetaMask'ı açtım.
Binance Smart Chain ağında olduğundan emin olmam lazım. Emin miyim? Evet, tamam. Ondan sonra diyeceğim ki şimdi buradan sonra herhangi bir token seçmenize gerek yok arkadaşlar. Bizim bir tane Binance Smart Chain ağımız var. Hangi coin'i gönderirsem gönderim buraya gelecek zaten. Buy diyorum. Diyorum ki hesabı incele. Şu adresi alacağım, kopyalayacağım. Bak, Binance Smart Chain olması önemli. Şimdi geldim şeye, Binance'a. Yapıştır dedim. Bak, Binance Smart Chain A, yani BEP20 deriz arkadaşlar biz buna. Binance Smart Chain BEP20 BSC 0 çarpı 0B ile başlar. İlk dikkat etmeniz gereken şey bu. Şimdi aşağı ineceğim. Maksimum diyeceğim. İşte diyor ki işlem ücreti 0.12 burger. Süper düşük bir ücret arkadaşlar bu. Size şöyle söyleyeyim. One Inch Token'la da ilgili video hazırlıyorum. Uniswap'la ilgili de video hazırlıyorum. Yahu yani bir farm yapacağım. 10 dolar 20 dolarlar havada uçuşuyor. Ben ne anladım farmdan o zaman? Tamam, 2000-3000 dolar farmlarsam 10-20 dolar koymaz da beni izleyen adamlar ya da işte çevremiz, hani herkes öyle 3000 5000 10.000 dolar şey yapamıyor yani, farmlayamıyor. Adamın 300 doları var, 500 dolar var, 1000 dolar var, bunu farmlayacak. Niye o kadar yüksek komisyon ücreti ödeyeyim ki? Ben bu yüzden hani bir yatırım tavsiyesi olarak vermiyorum. Ama Binance Smart Chain tokenlarının değerleneceğini düşünüyorum. Yani bu işte swap dünyası bence Binance Smart Chain'e kayacak yavaş yavaş. Eğer Ethereum bu şekilde çöküşlere devam ederse. Yani çok yüksek işlem ücretleri var Ethereum'da. Bu arada dediğim gibi şunların hiçbiri de arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Videoda anlattıklarımın hepsi siz kendi yatırım tercihlerinizi kendiniz yapın. Arkadaşlar bunu gönder diyorsunuz. Gönderdikten sonra MetaMask'a geliyor. Hatta ilk başta şöyle diyeyim size, az önce ben de göndermiştim. MetaMask'ta şu gözükmez arkadaşlar. Burger gözükmez. Ama sanmayın ki burgerınız gelmedi. Swap'a geldiğim zaman gözükeceğiz. Sonrasında buraya burger da gözükecek. Bunu anlatacağım. Bundan sonra dostlarım bir de BNB çekeceğim buraya. Çekme dedim. Şöyle diyelim. BNB'ye tıkladım arkadaşlar. Alıcının BNB adresi. Aynı adres arkadaşlar. Çok farklı bir şey değil. Buradan BEP20 seçtim yine. Maksimum dedim. İşte neyse gönder dedim. Ben size videoyu anlatmak için az önce işte bir miktar göndermiştim. MetaMask'a tıklıyoruz. Bakın benim burada yaklaşık 3.89 BNB'm varmış. Şu an 195'te burger'ım varmış. Şimdi siteye girdim, Burger Swap'a. Havuza gireceğim. Şimdi daha önce bakın az önce kontrol etmiştim size video çekmeden önce daha net onaylamak için. Burger ve BNB şu an APR dedi, yani yıllık kazanç oranı %77. Yani ben bir yıl boyunca bekletirsem 1000 dolar yatırırsam 770 dolar kazanırım. İşte 10.000 dolar yatırırsam 7700 dolar kazanırım. Yıllık kazanç oranı %77 çok iyi bir oran benim için. Ki ben zaten Burger ve BNB'nin de artacağını düşünmüşüm ki elimde tutuyorum zaten. Tutarken de ekstra gelir elde ediyorum. Likidi de ekle diyorum. Token seç diyor. Burger işte BNB. Ya da şöyle, bunun BNB ötekini Burger seçmenin bir farkı var mı? Bir saniye bakalım.
Bence yok. Ama şuraya bir USD diyeyim. BNB Burger. Aynı şey. Neyse, maksimum dedik. O fazla oldu. O zaman şuna 195 yapalım. O da diyor 3.53 ediyor yaklaşık olarak diyor BNB karşılığı. Yani bunlar arkadaşlar birebir. Örnek veriyorum 100 dolarlık BNB ekliyorsan 100 dolarlık burger ekleyeceksin. 200 dolarlık BNB ekliyorsan 200 dolarlık burger ekleyeceksin. Şimdi 55 token ediyormuş BNB yok, havuzdaki payın diyor 0.12 olur diyor eğer böyle yaparsan diyor. Arz diyorum, onaylıyorum. Arzı onayla diyorum. MetaMask'ımdan onay isteyecek. Cüzdanımdan onlar çekecek çünkü. Bakın arkadaşlar 0.07 dolar benim çekim ücretim. Yani ben bunu örnek veriyorum. One inch token, One inch'te yapsam veya bir Ethereum tabanlı takasta yapsam burada ödeyeceğim para 10 dolar 15 dolar, öyle diyeyim size. Onayla dedim. Tamam, confirm edildi. Likidite ekle diyorum. Ha gerçi yok, likidite ekledik zaten. Şöyle geri geleyim. Şuna tıklayayım. Havuzlanmış burger. Yok, şu an daha ekleyeceğiz. Az önceki şeyim bu. Ekle diyorum arkadaşlar buraya tekrar. Bir saniye, şunu yenileyelim mi? Ah, bir dakika, yenilenecek muhtemelen. O sırada ben de buraya bakayım. Belki likidite puanı buraya gelmiştir. Bakalım. LP token diyor mesela şurada. Henüz burada yok. Şuna tıklayalım. Heh, tamam. Havuzlanmış burger 200. Havuzlanmış BNB 3.6. Madencilik 0. İşte şey madencilik diyor. Bir de havuz ücretleri %76 havuz ücretlerini alıyorum. İşte madencilikten de bir miktar alıyorum. Ve işte havuzdaki, yani şu an bu havuzun %0.13'ü benimmiş arkadaşlar. Şu havuz şurada. Pairs'e bakalım. Çiftlere bakalım. Bakın havuz burada. Başka coinler de ekleyebilirsiniz. Ben neye göre BNB Burger ekledim? Dedim ki son 24 saatte en çok neye para ödenmiş? BNB ile Burger'a para ödenmiş. Çünkü demek ki bunun takası çokmuş. Ben de o yüzden bunu seçtim. Ki %75 yıllık kar oranı çok iyi bir şey. Siz elinizde başka şeyler varsa başka bunları da ekleyebilirsiniz buraya. Hepsi bu kadar arkadaşlar. İşte bakıyorsunuz buradan kazmaya başlıyor yavaş yavaş. Mesela daha az önce eklemiştim. 0.00 bilmem kaç 3 tane burger'ım olmuş. Benim taktiğim arkadaşlar daha önce de paylaşmıştım. Mesela burgerlar kazmaya başladıktan sonra tekrar havuza şey ekliyorum. Likit ekliyorum. İşte PancakeSwap'ta zaten biliyorsunuz çok iyi karlar ettik. Yani 0.45 iken ben kek aldım. Şu an kek 2 dolarlara gidiyor ve dünya kadar da kek kazdım zaten. Onunla ilgili detaylı bir video tekrar çekeceğim. Anlatmıştım. Bu da Burger Swap'ın detaylı videosu. Bu arada arkadaşlar bir duyuruda bulunayım. Her videomuzda 100 TL'lik çekiliş yapıyoruz. Her çekilişli videomuzda. Bu çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenip videoyu yorum atmak ve kanala abone olmak. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorum kısmında açıklıyorum. Aynı zamanda Telegram kısmımızda açıklıyoruz. Kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu ben mesela şu an gündemi takip edip böyle kolay bir işte altcoin sepeti videosu da ara ara paylaşıyorum da dedim ki işte 20 katına çıkacak altcoin'lerde bir video çeksem bunun 10 katı izlenirdi. Ben 10 katı prim yapardım. Ama onun yerine size faydası olabilecek bir DeFi projesinin işte yield farming'in, çiftçiliğin, farm'ın videosunu çektim. Yani burada ne diyeyim, rating kaygısı gütmeden faydalı olmak amacıyla video çektim. Bu yüzden arkadaşlar abone olup desteklerseniz sevinirim. Bununla ilgili şunu da söyleyeyim. Çıkar likiditeyi bozmak istiyorsanız arkadaşlar buradan tersine işlem yapacaksınız. Hatta bakalım. İşte %100'ün dersin, çıkar dersin. Oradan elde edersin. Daha önce çünkü Pancake'de bunu anlatmamışım. Şimdi dostlar buradan sonra bir de şey gösterelim. Videom sonlandı. İstiyorsanız burada kapatabilirsiniz. Bu benim Twitter hesabım. Takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hatta bildirimleri bile açabilirsiniz. Çünkü ne aldıysak epey iyi oranda kar ettik. Son zamanlarda bakabilirsiniz mesela. Bu da arkadaşlar Telegram. Telegram kanalımız var bizim burada. Şu an işte duyuruları ve ücretsiz para kazanabileceğiniz airdropları paylaştığımız ki birçok kişi de kazandı buradan. Bu kanalı takip etmenizi tavsiye ederim. Hem bilgi kısmında var hem de kanalın banner kısmında var arkadaşlar bunların linki. Bu da yardımlaşma. Bakın mesela şu. Buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Katılabilirsiniz buraya da. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Burger Swap'ı nasıl kullanabileceğinizi anlamışsınızdır. Burgerswap Binance Smart Chain'de ağında olan bir DeFi projesidir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.